Dostlar, Crypto Meta kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Okcoin hakkında bilgilendirme yapmak istiyorum. Doğru bildiğimiz yanlışları düzeltmek istiyorum dostlar. Bu videoda daha önce izlemiş olanlar ve yeni izleyecek olanlar için bilgi paylaşımı yapmak istiyorum. Okcoin'den biz çekilebilir 50 dolarlık Bitcoin kazanacağız dostlar. Yapmamız gerekenleri doğru bir şekilde yaparsak tabi. Şimdi diğer videoda yayınlamıştım. Okcoin'den 100 dolarlık yatırım yaptığınızda 50 dolar geliyor diye, ama bunu baktığımda bu 50 doların kredi kartından satın alımda olduğunu gördüm. Bazı referanslar gelmiş, bazı arkadaşlar kaydolmuş buraya ama 100 dolarlık yatırımı tamamlamamış. Muhtemelen 100 doları başka bir borsadan attığı için oldu. Ayrıca yorumlarda da arkadaşlar sormuş, işte bunun yanlış olduğunu söylemiş. Bunun sonucunda araştırdım, baktım. Buradan baktığımızda referans kısmına bu referansla işlemi yapanlar ve 100 dolarlık bir kripto satın alanlar, burada görüyorsunuz zaten 100 dolarlık bir satın alım yaptığımızda ne yapıyor? 50 dolarlık kripto veriyor dostlar. Şimdi burada 50 dolarlık BTC'yi almak için ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle daha önce kaydolmamış olanlar için aşağıya bir referans linki bırakıyorum. Sakın unutmayın dostlar, referans linki olmadan bu 50 doları alamayacaksınız. Bu illaki benim referans linkim olmak zorunda değil. Tanıdığınız arkadaşınız herhangi biri kullanıyorsa onun referans linkini de kullanabilirsiniz. Bu şekilde ne yapabilirsiniz? Siz buradan 100 dolar yatırımla üzerine 50 dolar bedavadan Bitcoin alabilirsiniz dostlar. Bunun şartları ne peki? 100 dolarımızı yatıracağız. Sonrasında 50 dolar alacağız ve bu 50 dolar 6 ay boyunca bizim cüzdanımızda duracak dostlar. 6 ay tuttuktan sonra bu sonuçta BTC olduğu için 6 ay sonra Bitcoin belki de 100.000 dolar olabilir dostlar. Yani sizin 50 dolarınız orada durdukça değerlenecekti. Yani bu bizim için bir şans. Yani kendimiz ne yapıyoruz? Kumbaraya para attığımızda bile o parayı kullanıyoruz. Ekmek alıyoruz, başka bir şey yapıyoruz. O yüzden bu bizim için o 50 doları saklıyor ve sonrasında Bizim kullanabilmemiz için tekrardan bize veriyor. Şimdi daha önce kayıt olmamış olanlara biraz önce de söylediğim gibi açıklamalar kısmında referans linki var. Referans linkinden kaydolduğunuzda ve 100 dolar yatırımınızı yaptığınızda 50 doları kazanacaksınız. Nasıl yapacağız peki bunu? Öncelikle kaydoluyorsunuz dostlar. Kayıt olma işlemi zaten her yerde olduğu gibi basit bir şekilde halloluyor. Onun sonrasında bizim ana sayfamızda ne çıkacak? Kimlik doğrulama KYC kısmı çıkacak. Eğer kimlik doğrulama KYC kısmı çıkmadıysa sağ altta gördüğünüz account kısmı var. Account'tan Identity Verification kısmı var. Bu kısma tıklıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi ben kimlik doğrulamasını yapmışım. Burada kimlik doğrulaması onaylandıktan sonra siz ne yapacaksınız? 100 doları artık yatırabilirsiniz. Onaylanmasını bekleyin. Onaylandıktan sonra bu yatırma işlemini yapın dostlar. Sonra ana sayfaya geldikten sonra burada gördüğünüz gibi Buy Crypto diyor. Buy Crypto'ya tıklıyorsunuz. Buradan ne almak istediğinizi bakıyorsunuz. Mesela ne alabiliriz? Tether alabiliriz stabil coin olduğu için. Buradan ne kadar alacağımızı seçiyoruz. Biz Other'ı seçmemiz lazım dostlar. Other'ı seçerek şöyle buraya 105 dolar gönderelim. Niye 105 dolar gönderiyoruz 100 dolar yatırım için? Şimdi bunun %4'ünü komisyon olarak kesiyor banka. %4'ünü komisyon olarak kestiği için, hatta biz bunu 106 yapalım. Ne olur ne olmaz. 106 dolar yapalım. Aşağıda görüyorsunuz 104.95 diyor. Muhtemelen 1 dolarlık kısmında burası kesiyor olabilir. Şimdi 106 dolarlık bir yatırım yapıyoruz. Sonrasında continue diyoruz. Link Payment Methods. Buradan kredi kartı, debit kart kısmını seçiyoruz. Burada zaten bizim adreslerimiz doğrulama yaparken girilmişti. Ondan sonra continue diyoruz ve buraya ad, soyad, kredi kartı numarası, işte kredi kartının son kullanma ve arka taraftaki CVV, CVV kodu yazıyoruz ve buradan ad dediğimizde bizden kredi kartının onay kısmı gelir zaten. Onayı da yaptıktan sonra bizim 100 dolarımız buraya gelir dostlar. 100 dolar geldikten sonra zaten sizin Ana sayfanızda home kısmında burada görünecek dostlar. 100 doların üzerine 50 dolar geldiğinde yine burada görebileceksiniz. 100 doları yatırdıktan sonra ister beklersiniz, ister beklemeden başka bir borsaya tekrar gönderebilirsiniz dostlar. Başka borsaya gönderdiniz. Yani kredi kartına tekrardan yatırabilirsiniz tabi. Bunu kredi kartından çektikten sonra veya herhangi bir debit karttan çektikten sonra bunu tekrardan gönderebilirsiniz. Ha, şu hatırlatmayı yapıyorum dostlar. Belki kredi kartınız yurt dışı alışverişine kapalı olabilir. O yüzden ona bakın. Müşteri hizmetleriyle konuşabilirsiniz. Veya mobil bankacılıktan bunu yapılabiliyorsa yapabilirsiniz dostlar. <clears throat> Sonrasında bu işleminiz tamam olacak. Eğer 50 dolardan daha da fazlasını buradan kazanmak istiyorsanız sizler de referans linklerini tanıdığınız insanlara, akrabanıza, arkadaşınıza, her kime işte bu işlemi yapabilecek, yapmak isteyebilecek her kim varsa sizler de ona vererek 50 dolardan daha fazla kazanabilirsiniz. Her referans için tamamlandığında, işlemleri tamamladığında size 50 dolar yatıracak dostlar ve bunu 6 ay boyunca sizin için saklayacak. 6 ayın sonunda ise artık ne kadar değerlenmişse o şekilde geri çekimini yapabileceksiniz. Yani 50 dolar <clears throat> siz 5 referans gönderdiniz. Bu benim referansımdan da kaydoldunuz. 6 tane 50 dolarınız olacak. Yani elinizde 300 dolar olacak ki bu ülkemizin içinde bulunduğu ekonomik durumlardan dolayı sizin elinizdeki 300 dolar gerçekten güzel bir Türk parası meblası yapacak dostlar. Yani sizin ne kadar çalıştığınız, ne kadar çabaladığınızla alakalı buradaki 50 dolar daha da artabilir dostlar. Bunu kullanmanız güzel olur. Burada aklınıza takılan herhangi bir şey olursa, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmından veya kanalımdaki Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz dostlar. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum dostlar. Hepinize bol kazançlar. Her şey gönlünüzce olsun.